Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizin çoğu yerinde vakalarda, hasta sayılarında, vefat sayılarında ciddi artışlar meydana geldiği ifade edilse de ülkemizde bazı illerimiz var ki gerçekten de durumları şu anda çok kötü. Nedeni ise hem hastane doluluk oranlarının ciddi seviyede artması, yoğun bakım doluluk oranlarının artması, yoğun bakımların taleplere cevap veremeyecek duruma gelmesinden dolayı özellikle otuz beş tane ilimizin çoğunda çocuk vaka sayılarının ciddi derecede artması, yoğun bakımlarda çocuk hasta sayısının artmasından dolayı buralara yasak, karantina işlemlerinin daha farklı şekilde getirilebileceği ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. Özellikle Bilim Kurulu bu illerimizde acil olaraktan il ilçe hıfzı sıhha kurulları kararıyla tam kapanmaların il sağlık müdürlükleri verilerine bakaraktan alınmasının gerektiği düşüncesinde olduğundan dolayı sürekli buralara tam kapanma, iki haftalık, üç haftalık, otuz günlük, on beş günlük tam kapanma önerilerini il bazında, bölge bazında yapmaya devam etmekte. Bu illerimiz ise Kilis, İstanbul, Ankara, Bursa, Yalova, İzmir, Çanakkale, Düzce, Zonguldak, Bolu, Bartın, Karabük, Çankırı, Kastamonu, Çorum, Amasya, Tokat, Yozgat, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Sivas, Erzincan, Gümüşhane, Erzurum, Kars, Ardahan, Artvin, Bayburt, Eskişehir, Balıkesir, Samsun, Giresun, Rize ve Trabzon. Bu illerimizdeki artışların önüne geçebilmek için Bilim Kurulu sürekli buralara tam kapanma önerilerini dile getirmekte. Özellikle önümüzdeki zamanda, önümüzdeki günlerde yapılacak Bilim Kurulu ve bir hafta sonra gerçekleştirilecek olan kabine toplantısı sonrasında önümüzdeki hafta gerçekleştirilecek kabine toplantısında bunların karara bağlanması ifade edilirken Bilim Kurulu bu zamanın kabine toplantısına kadar geçen zamanın lehimize işlediğini, acil olaraktan tedbirlerin alınması gerektiği görüşünü sürekli ifade etmekte. Tabii ki kararları il, ilçe hıfzı sıhha kurulları vermekte. Yasak kararlarını on günlük, on dört günlük nasıl köylere yasak karantina işlemleri getirebiliyorsa il ilçe hıfzı sıhha kurulları ve sağlık müdürlükleri bu illere de yakın zamanda karantina, tedbir on on dört günlük veyahut da saat kısıtlamaları gibi yasaklarla koronavirüsle mücadele kapsamında mutasyonun artık yayılmasını engellemek amacıyla kararların alınabileceği ifade ediliyor. Sizce de buralara acil olaraktan tam kapanmalar gelmeli mi? Yoksa şu andaki yasaklar yeterli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.